Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün neredeyiz? Bugün sizlerle birlikte Sweet Bonanza denen orospu çocuğundayız tekrardan. 40 bin liralık güzel bir kasam var. Pardon, 50 bin liralık çok güzel bir kasam var. Sizlerle birlikte katlamaya çalışacağım. Bu arada çok erken başladım. Video girişi yapmayı unuttum ama koyayım. Kaydı açmışım. Yapmayı unutmuşum. O yüzden ilk başını kestim. 9000 liralık süper spin'e başladık bakalım. Umarım kasamızı katlayabiliriz. Hazır videoya yeni başlamışken kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu olurum. Ayrıyeten de yorumlarda bulunan Telegram kanalımıza gelip kod etkinliğidir, nakit etkinliğidir, bedavadan cebinize para koyabilirsiniz efendim diyorum. Ve Telegram hesabımızdan da beni takip ederseniz bana destek olmuş olursunuz. Sizlere iyi seyirler, kendime de bol şans. Bir çarpan. Devam et. Devam et onu sikeyim. Daha isminden. Vallahi daha yeni amına koyayım, videonun açılışı diye mi yapmıştım? O kadar erken beklemiyordum. Teşekkür ederim ya Rabbim, sonunda be. Sonunda amına kodumun bonanzası ya. Kaç gündür götümü sikiyorsun ya. 94 bin lira amına koyayım, vallahi billahi orgazm oldum ya. Var ya şu bin çarpan geldiği zamanki var ya, o his, yemin ederim orgazm olduğumda böyle bir his almıyorum amına koyayım. 100 bin lirayı koyduk bile daha ilk spinden 9 bin liraya be. 9 bin liraya 100 bin lira amına koyayım be. Kasayı katladık arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun, göte mukayyet olun diyormuşum. Abi çok temiz oldu ya. Vallahi billahi mükemmel oldu. Alt sınır 100 bin olsun abi. 100 bin liranın aşağısına düşmemeye çalışacağım. Düşmeyeceğim. Şöyle 16 bin liralık normal spin'e devam edeceğim. Bu da kendi kendine hızlı spin alıp duruyor. Anlamadım gitti. Çok erken vurduk yani. Çok erken vurduk 100 bin x'i pardon. Çok güzel vurduk. Amına koyayım, öyle bir şoktayım ki doğru düzgün cümleleri bile kelimeleri bile tutamıyorum beyler. Vallahi billahi var ya çok fena yani, olması gerekiyordu artık ya. Ne zamandır giriyorum götümü siktin ya. Vallahi hak ettim yani, hak etmiştim abi. Vallahi hak etmiştim ya. Bir de line'ı da çok güzel verdi ya. 9000 liraya 100 bin lira verdi ya. Kurban olduğum ama paramı da boşa götürdüm, 16 bin bastım, yapma. 5 bin kaldı. Yani tamam 100 bin lira verdin diye tamam hadi. Hadi tamam, bu şansı sana veriyorum ama bir daha böyle bir şey yaparsan ana başı bırakmam sana, haberin olsun. Haberin olsun, ben söyleyeyim yani. 28 bin liralık normal spin'e devam edeceğim abi. Kasa 100 binin aşağısına düşmemeyi düşünüyordum ama bilmiyorum, birden gaza geldim. 130 binin 28 bini bastım. 15 yapım var. Erik geliyor mu? Erik de geldi abi. Pembe gelir mi? Pembe gelir mi? Hiç pembenin geldik geldi. Ananı sikeyim, konuşamıyorum bugün ya. Pembenin geldiği nerede görülmüş? Hangi gün gelmiş de bize gelecek pembe amına koyayım.
Bari burada pembe. Ananı sikeyim, vallahi pembe geldi. Çarpı at lan. Bir büyük çarpın at lan. 10 çarpan, bir de yeşil at bir tane. At lan bir tane de yeşil. Atmadı abi ya. Bu arada sesim birazcık gidik arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok bağırmaktan ayıptır söylemesi. Dün gece güzel bir club keyfi yaptık adalarla. Takıldık. Yani fena halde içmişim, çok da bağırmışım. Sesim yarrak gibi, çok da bağıramıyorum da. Ama şu anda keyfim çok güzel yerinde. Dünün var ya. Dün hesabı da bana kilitlemişti amına koyduklarım. Dünün hesabını bedavadan çıkartmış olmak beni şu anda çok mutlu etti ya. Vallahi billahi var ya, bonanzam sağ olsun be. Bu arada son spin pembe gelseydi keşke, tekte kaldı ya. Son spinler pembeyi verse çok tatlı olurdu. 40 bin lira da buradan koyduk abi. Güzel ilerliyoruz vallahi billahi. İlk defa Bonanza'yı böyle görüyorum amına koyayım. Devamında gelir umarım. 20 bin liralık süper spin'e devam abi. Dediğim gibi videoya like atmadıysanız like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Cansınız, daşaklarınıza kurban. Daşaklarınıza beton yetmez. Al spin var abi. Bin çarpan. Ananı sikeyim, vallahi bir daha geldi. Masa geldi. Erik de gelsin abi. Erik. Lütfen iki tane erik. Lütfen. Lütfen ananı sikeyim ya. Bir bin çarpan daha yakaladık abi. Ne oluyor bugün amına koyayım? Bugün ne oluyor? Vanlarını mı açtın? Ne yaptın amına kodumun bonanzası? Kıyamet günü mü bugün? Para dağıtıyor bu bugün amına koyayım. Normalde beni götümü sikmesi gerekiyordu. Ben götüm sikilsin diye geldim belki de zevk almak için ama para veriyor bugün ya. Kurban oldum ya lan, öyle bir benim psikolojim öyle bir sikmiş ki para verince kendimi tuhaf hissediyorum amına koyayım. Öyle bir psikolojiye bürünmüşüm beyler. Vay amına koyayım be. Bonanza'ya bak sen ya. Bizim istediğimiz bonanza bu zaten abi işte ya. Sen var ya böyle olsan dünya mükemmel bir yer olur biliyor musun? Vallahi ne bir şiddet. Yani illegalite her şey düşer ya. Bütün suç oranları düşer amına koyayım. Ananı sikeyim, çok güzel falan nine attı lan birden. Dilim de dönmüyor, amına koyacağım, keseceğim şimdi ya. Ne zaman konuşamasam sinirleniyorum. Sıra spin abi. Ananı sikeyim, bin çarpandan geldi. Oğlum bu ne? Ananı sikeyim. Oha, keşke devam etseydin lan. Oğlum bir bin çarpan daha yakalamıştık beyler. Bugün ne oluyor? Tek seferde 2000 çarpan falan düşüyor bu amına kodum bonanzasında ne var lan bugün? 20 bine de 66 bin verdi, 186 bin oldu kasa, 50 bin lirayla girdik amına koyayım. Benim hedefim böyle bir 80 bin 90 bin lira yapmaktı. 180 binden oynuyoruz şu an. Ananı sikeyim be. Paraya bak. Hadi bonanzam be. Sen bu para, bugün bu paranın amına koyacakmışsın gibi hissediyorum var ya. Bugün bence bir 1 milyon lira falan çıkacakmışız gibi hissediyorum. Götüm çok kalktı 1000 x satınca, 2000 x satınca. Aşırı kalktı benim götüm. Umarım boşuna kalkmamıştır lütfen be.
5 spin kaldı yavrum. 4 spin kaldı Bonanza. 3 spin kaldı. 2 spin kaldı orospu çocuğu, bir şeyler ver artık. Karpuz gelmeyecek büyük ihtimalle, tek tek alacak. Aynen öyle amına koyayım. Son spin. Yarrağımı ye ya. Amına koyayım. Ben sana demedim mi bir defa hak verdim diye daha. Neyse. 24 bin liralık normal alana devam abi. Alt sınır 100 bin diyordum. Artık 150 bin abi. 50 bin de şey koyak. Yarınki kumar paramız olsun amına koyayım. Oğlum yapma lan. Yapma orospu çocuğu, 4 spin kaldı, bir şey patlat ananı sikerim he. Lan yarram bir spin kaldı lan. At buraya çarpan. Ananın amına at çarpanı. Ananın amına ben de kafamı sokayım. Kafamı sokayım. Şuna bak. 37 çarpan attığı yere bak ya. Bu arada arkadaşlar demeyi unutuyorum bazı videolarda, mazur görün. Eleştirileriniz varsa yorumlarda belirtirseniz eleştirilerinizi, yorumlarınızı okuyorum, bilginiz olsun. Bütün yorumları okuyorum. Ya da önerdiğiniz, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa bunun serisini yapacağım yakında. Önerdiğiniz, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa bana yorumlarda belirtin. Onun dışında abi çok küfür ediyorsun, küfür etmesen daha iyi olur sanki falan filan tarzında yorumlarda yazarsanız dikkate alıyorum. Teşekkür ederim. 20 bin liralık bir tane daha süper spin aldım abi. 150 binin altına düşmeyecektim normalde ama 20 binden çok güzel bir ödeme yaptığı için belki bir tane daha 1000 çarpan düşürürüm ama adıyla girdim 20 bin liralık süper spin'e. Pembe gelir mi? Ananı sikeyim, pembe geldi, erik. Ah be eriğim be, ah be eriğim be. Line de çok güzeldi. Erik gelse şey geliyor arkasına, üzüm. Üzüm geliyor ya. Erik bu sefer geliyor mu? Bu sefer geldi ama çarpan yarrak gibi bu sefer de. 50 çarpan. Abi ya vallahi billahi var ya pamuk gibiyim ya şu an. Lan sana küfür edesim gelmiyor lan Bonanza. Sana bugün sövesim gelmiyor amına koyayım ya. Seni bugün full övesim geliyor, götün yalayasım geliyor, Allah çarpsın ya. Benim böyle olduğum gün, yani benim bu böyle bir adama dönüştüğüm gün dünyanın sonunun geldiği gündür amına koyayım, Allah çarpsın bak. Yemin ederim be. Lan ne güzel 100 bin lirayı ilk spinden koydu böyle. Kafam rahat rahat sikim daşşama denk sikimin keyfine göre şu an kumar oynuyorum amına koyayım ya. Lan ne güzel bir his amına koyayım be. Yemin ederim çok güzel bir his ya. Ananı sikeyim bir daha. Oğlum. Erik. Erik. Ananı sikeyim, bir bin daha geldi. Oğlum bu ne?
Bu ne ananı sikeyim Bonanza, sen neler yapıyorsun orospu çocuğu, ne yapayım daha canımı mı vereyim sana, daha ne kadar öveyim lan seni. Daha ne kadar öveyim seni. Daha ne yapayım senin için? Domalıyım mı götümü mü açayım, gel. Gel şekerlerin sok, tamam olur. Yemin ederim olur amına koyayım, sen yeter ki bana böyle bir para ver ya. Böyle paralar versen bana yeter ki ya Bonanza ya. Amına koyayım be. Lan ne kadar uzun zaman oldu bu orospu çocuğundan para almayalı be. Beyler var ya, Allah hepinize bu duyguyu yaşatsın amına koyayım ya. Yemin ederim bu duyguyu yaşatsın ya. Allah çarpsın var ya, şu anda karım Adriana Lima olsa, Lana Rhoades olsa yemin ederim sikiştiğimde daha az zevk alırım. Şu histen daha kötü bir his alırım yani. Bu hissi geçemez abi. Ama var ya, bir tane de Adriana Lima gibi hatunumuz olmasın ya. Böyle Scarlett Johansson gibi sapsarışın, böyle mavi gözlü sarışın, anamı sikeyim ya. Sabahtan akşama kadar ha. Yiyeceksin kaşık kaşık pekmezi, başlayacaksın işin başına amına koyayım. <laughs> Düşeceksin işin başına. Çarpan. Gelmez. Gelmez, gelmesin. Gelmesin. Bugün bol kredin var benden Bonanza. Bugün sana bol bol revize hakkı verdim Bonanza. İstediğin kadar. Oo, 4 şeker vermiş. Keşke bir büyük çarpan verseydi ya. 4 şeker geldiği zaman felaket para ödüyor amına koyayım. Ne diyordum lan ben az önce? Çok güzel üzüm geldi. Hak da gelecek herhalde. Gelmedi. Lan ben ağzımı açayım amına koyayım. Ne gelecek desem gelmiyor amına koyduğumun ya. Vallahi boğazımın ağrısını unuttum amına koyayım. Yemin ederim boğazımın ağrısını unuttum lan. Allah çarpsın lan, bu para nasıl bir şey amına koyayım be. Bu para nasıl bir şey ya. Vallahi billahi var ya, bütün ağrım sızım, boğazımın ağrısı geçti amına koyayım. Allah çarpsın geçti ya. Yemin ederim geçti be. Şu kasa 200 bini görür mü lan Bonanza, hadi lan. 200 bin olsun vallahi gece. Melik de geldi buraya. Çarpan at bir tane. Bin çarpan da buraya yapıştır lan. Bir tane de bin buraya yapıştır. Yaparsın oğlum sen. Hadi oğlum. Oğlum öyle bir gaz verdim ki ben bile inandım geleceğine amına koyayım ya. Çok emindim geleceğine de. Olmadı. Yemedi orospu çocuğu. Yapacak bir şey yok abi. Vermedi. Son sürede 9000 lira verdi. Daha fazla şansımı zorlamayacağım arkadaşlar. Yani 50 binden 170 bine çok güzel katladık kasayı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Göte mukayyet olun beyler. Umarım like atanlar da böyle ekranlarla karşılaşırlar.